Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoya en az 1000 like bekliyorum canlar, ona göre. Alice kahramanından nerf geliyor. Pasifindeki HP can yenileme bonusu ekstra canının %4'ü kadardı ya, %3'e düşürüldü. Bu da şu demek oluyor: itemlerden gelen ekstra canların %3'ünü oranla belli bir can yenileyecek. Alice'in ultisindeki hasar bonusu ekstra canının %25'inden ekstra canının %20'sine düşürüldü. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz: İtemlerden gelen ekstra canların %20'sine oranla belli bir hasar verecek. Bane kahramanına buff geliyor. İkinci yeteneğindeki yetenek dolma süresi 2 saniyeye düşürüldü. Özelliğe basıp içeceğini içince tükürme bekleme süresi, yani ikinci halini kullanma süresi 3 saniyeye çıkartıldı. Ultisindeki köpek balıklarının hareket hızı 4'ten 4.3'e çıkartıldı. Florian kahramanı ile ilgili buff var. Umut'un çiçeği pasifini müttefik kahramana verme arayüzünü değiştirmişler. Buna ek olarak canı %60'ın altında olan müttefiklerini Angela gibi ultisinin yanında görebilecek. Bu gerçekten Florian için güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Grock kahramandan nerf geliyor. Pasifiyle alakalı şöyle bir düzenleme var. Kalkan bekleme süresinde değilse hasar almadıktan belli bir süre sonra yenileniyor. Pasifindeki temel hasar bonusu da %8'den %4'e düşürüldü. Grock'un birinci yeteneğinin temel hasar bonusu %8'den %4'e düşürüldü. Thamuz kahramanına buff geliyor. Pasifiyle ilgili şöyle bir düzenleme var. Uzayan oyunda alttan çıkan lavın devreye girme şansı %10 artırıldı. Ultisiyle ilgili de şöyle bir düzenleme var. Temel can artışı 300'den 600'e çıkartıldı. Ultisini açınca 300 değil 600 can aniden eklenecek ve dolacak. Süper bir şey. Yve kahramanından nerf geliyor. Birinci yeteneğinin etki menzili 5.7'den 5.5'e düşürüldü. Yve'in ikinci yeteneğinin hasarı ilk seviyelerde 50, maksimum seviyede 125 artı büyü hasarının %10 olacak. Yve'in ultisinde alan içerisinde dokunulan yere temas eden rakipler %60 yavaşlayacak. Vexana kahramanına buff geliyor. İkinci yeteneğinde şöyle bir özellik vardı. Özelliğin atıldığı yerin etrafında görüş kazanılma etkisi diye bir şey vardı. Bu kaldırıldı. Bunun dışında ultisiyle alakalı çok güzel gelişmeler var. Guardian'ın vuruşu artık temel saldırı sayılıyor ve temel saldırıları itemlerini tetikleyebiliyor. Guardian erken oyunda 80, uzayan oyunda 120 olacak şekilde ek büyü gücü hasarı eklendi. Guardian'ın ekstra fiziksel savunması erken oyunda 40, uzayan oyunda 60 olacak. Düşürülmüş. Guardian'ın ekstra büyü savunması erken oyunda 40, uzayan oyunda 60 olacak. Buna ek olarak Guardian'ın hareket hızı 240'a çıkartıldı. Oyuna bir kuruş para yatırmadan Nathan MSC kostümünü alabilecek miyiz? Etkinliğin süresi 20 gün. Her gün oyuna giriş yapıp günlük görevleri tamamlayarak bir kuruş para harcamadan 18.000 2025 MSC jetonu kasıyoruz. Özel görevler alanından da 6000 alıyoruz. Toplam 24.000 MSC jetonunu sadece bu görev kısmından topluyoruz.
Tahminlerde bulunup buradan da MSC jetonları toplayabiliyorsunuz. Şampiyon tahmini etkinliğine katılarak haftalık bir defa 4 defa tahminlerde bulunarak buradan da ekstradan MSC jetonu kasabiliyorsunuz. Oyunları göster kısmına tıkladığımız zaman bu kısmı takvime eklediğinizde şu anda 500 aldınız ya, günü geldiğinde 500 ya da 1000 MSC jetonu daha alacaksınız. Sıralı lobisine girdiğiniz zaman üst kısımda da MSC ile ilgili pankartlar var. Bu pankartları haftalık olarak 10 tane alabiliyorsunuz. Attığınız rank maçları kaybetseniz bile belli bir puan alıyorsunuz ama kazandığınız maçlar içinde güzel puanlar alıyorsunuz. Yani rank maçları atarak da MSC jetonu puanı kasabileceğiniz için etkinliğin mağazasından ucu ucuna Nathan'ın MSC kostümünü alabilirsiniz. Diyelim ki günlük görevleri kaçırdınız, birazcık eksiğiniz kaldı. O zaman da MSC destek sandığı kısmına gelirsiniz. Burada çok azıcık elmas harcamaları yaparak ekranda görmüş olduğunuz gibi MSC jetonları elde edebilirsiniz. Buradan pankart da kasabilirsiniz. Yapacağınız ilk 3x çekilişte size ekstradan daha fazla ödül veriyor. Yani 20 elmas veriyorum ama verdiğim 20 elmas bana 20 şafak kristal olarak geri veriyor. Buradaki olaydan da faydalanarak rahatlıkla 35.000'e puanınızı tamamlarsınız. MSC etkinliği sadece Nathan'ın kostümüyle bitmiyor ki. Nathan'ın kostümünü kılı kılını aldık. 2025 avatar çerçevesi var. Emojisi var. Eksik olan MSC kostümleriniz vardır belki. Bunları almak içinse yapmanız gereken geçiş almak. 719 elması alabiliyorsunuz. Elmaslar pahalı mı geliyor? Hiç dert etmeyin. Onsa Shop yanınızda. Videolarımın açıklama kısmına tıklayın. Burada Onsa Shop linki bulunmaktadır. Onsa Shop'a geliyorsunuz böyle. Bu ekranın sağ üst kısmından giriş yap, üye ol seçeneğini seçiyorsunuz. Osman bir referansıyla kaydoluyorsunuz. Yazısı da geliyor. Gerekli alanları doldurup kaydınızı tamamlıyorsunuz. Sonrasında da Mobile Legends sekmesini seçerek gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapıyorsunuz. Çok uygun fiyatlar burada sizleri bekliyor. Site ile ilgili her türlü yanınızdayım canlar. Onsa Shop'tan elmasınızı yüklediniz. Geçişi aktif ettiniz. Direkt Nathan'ın kostümünü alıyorsunuz. Sağ taraftaki bütün görevler iki katına çıkıyor. 24.000 MSC jetonu yerine 48.000 MSC jetonu alıyorsunuz. Şuradaki 3500'de katarsak 51.500 MSC jetonunu sadece bu dediğim yerlerden alıyorsunuz. Videonun başında da anlattığım yerlerdeki görevleri tamamlayıp oradan da topladığınız zaman etkinliğin mağazasındaki MSC kostümlerini almak da sizler için bayağı bir kolay olacaktır. Sun kahramanı ile ilgili test sunucularına böyle bir görsel düştü arkadaşlar. Görselin detaylarına baktığımız zaman Mobile Legends oyunu 2025 yıllık star kostümünü Sun kahramanına getirecekmiş ve bu renk tonlamalarında 2025 yıllık star etkinliği bizleri bekleyecek. Sun kahramanı için güzel bir haber. Canlar, 50.000 abone olmama çok az kaldı. Sizlerin desteği sayesinde bunu başaracağıma inanıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir de videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Yakın zamanda oyunumuza böyle bir etkinlik gelecek arkadaşlar. Mobile Legends oyunu yanlış anlamadıysam Zilong kahramanı için Creed kostümü tasarım yarışması yapacak. Test sunucularında ve form sitelerinde bu konu ciddi anlamda konuşuluyor. Uzun süredir kostüm görmediğimiz Zilong için bir kostüm gelecek olması güzel haber. Mobile Legends oyunu kahramanlara revamp getirmeye devam ediyor. Yeni kahramanlar da eklendi. Clint kahramanının revamp anketi ise 2'ye indi. Anketteki görsellerden birisi bu. Bir diğer görselimiz de bu. Pantolon farkı bayağı bir dikkatimi çekti. Aynı şekilde Brody kahramanı için de böyle bir anket vardı. Ankette kazanan Brody kahramanının yeni görüntüsü olacaktı. Hatta test sunucularında Brody revampı ile ilgili gerekli çalışmalar yapılmış. Test sunucularında Brody'nin ana taslağı kalıbı kaldırılmış. Revamp hali yakında buraya işlenecek. Louis kahramanı da revamp yiyecek kahramanlardan bir tanesi. Louis'nin revamp anketi ise bu şekilde. Bu da anketin diğer görseli. Revamplarla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Oyunumuza iki yeni kahraman daha gelecek. Hero 131 ve 132. Gelecek olan kahramanlardan bir tanesinin görüntüsü bu şekilde olacak. Tank destek rolünde bir kahraman. Çok ilginç yeteneklere de sahip olacak. Diğer kahramanımızsa bu. Savaşçı suikastçı rolünde. Hatları tam anlamıyla oturmamış ama bu kahraman %90 işbirliğine ait bir kahraman olacak. Buradaki görselleri izleyince çok daha net anlayacağız arkadaşlar ve bu kahraman MLBX One Piece işbirliğine bağlı bir kahraman olacak. Test sunucularında kahramanın arka plan efektlerine baktığımız zaman One Piece ismi geçiyor ve Luffy arkadaşlar. Farklı formlarını da göreceksiniz. Bakın sıçrıyor. Form değiştirmiş halleri falan, bakın ultiyi kullanacak. Bak farklı bir forma girdi kahraman. Şimdi burada farklı bir formdayken farklı yetenekler kullanacak. Tam oturmamış hali olduğu için böyle birazcık sapıtmalar olabilir. Kahramanla ilgili farklı bir mod arkadaşlar. İki farklı kahramanmış gibi gözüküyor ama bakın farklı bir moda girdi. Hani Luffy böyle kollarını büyütüyor, uzatıyor ya. Yani onun gibi bir şey de olabilir. Tabii ki bunlar tam net kesin veriler değil ama yine de test sunucularından çıkarttığımız şeyleri sizlerle paylaşmak istedik. Sizler de lütfen görüşlerinizi belirtin.
Bir düşmanı katlettin.
Şuraya bakar mısınız? Bu da gelişecek de çok süper bir kahraman haline gelecek. Dur bakalım neler göreceğiz. Bununla ilgili gelişmeleri diğer videolarda sizlere aktaracağım. Hazır konumuz One Piece'ten açılmışken diğer bilgileri de sizlere aktarmak istiyorum. One Piece işbirliğiyle birlikte Grok kahramanına Cooper karakteri, Yuzong kahramanına Kaido karakteri, Arlott için Zoro deniliyor. Saber ve farklı karakterleri de konuşuluyor. Luffy için Badang deniliyor ama Kufra da konuşuluyor. Hatta biraz önce Luffy için yeni bir karakter gelme ihtimalini de söylemişim. Chu için Sanji, Eudora için Nami, Clint için Usopp, Nami Guinevere için de konuşuluyor. Franco için Weevil karakteri falan birçok söylenti var arkadaşlar. Ama kesin detayların çıkması an meselesi. Saydığım karakterler dışında çok farklı karakterlerde farklı kahramanlara kostüm olarak gelebilir. Bununla ilgili her şeyi araştırıyorum.
Ve bazı sızıntı haberlere baktığım zaman MLB X One Piece işbirliğinin etkinliği de bu tarzlarda olacakmış. Gelişmeleri aktarıyor olacağım. Metro Zero kostümleriyle ilgili Walper'lar ve önemli gelişmeler de var. Roger Walper bu şekilde. X-Borg Walper'ı. Bu da Xia Walper'ı. Metro Zero serisiyle birlikte oyunumuzda emojiler, üst ışınlanma efektleri, sohbet baloncuğu, Part 1, Part 2 premium tedarik önceki videolarımda bahsetmiştim zaten bunlardan. Ama yeni bir gelişme var canlar. O da ekranda görmüş olduğunuz bu saklı heykel. Metro Zero'ya ait saklı heykel oyunumuzda olacakmış. Form sitelerindeki veriler bu şekilde. Büyük bir ihtimalle bu saklı heykeli de mağazaya gelir. Mağazada ekstra çekilişlerle falan alırız. Oyunumuza gelecek olan yeni saklı heykelin sağ üst tarafta görselini görüyorsunuz. Hatta o görselin yanında Miss Benders için gelecek olan saklı heykeli de görüyorsunuz. Miss Benders etkinliği de zaten 1-2 ay içerisinde orijinal sunucularda yerini alacak. Birçok kişi sıradaki kolektör kostümünü merak ederken Moskova kolektörle ilgili etkinlik tasarımlarına başlamış Mobile Legends oyunu. Diğer kolektör kostümlerinde herhangi bir çalışma vesaire görmedik. Sadece görselleri çıkmış ama Moskova kolektör kostümüyle ilgili test sunucularında menüler bile oluşturulmaya başlanmış arkadaşlar. Her gelen kolektör için sanırım kolektör etkinliğinin arayüzünde bir değişiklik falan göreceğiz. Kolektörlerle ilgili farklı bilgiler muhakkak çıkacaktır. Sizlere aktaracağım. Sağ tarafa odaklanırsanız Julian kahramanı için test sunucularına da ilginç bir animasyon eklendi. Detayları araştıracağım. Aspirant'la birlikte oyunumuza gelecek olan emojilerin ses efektini dinleyelim. Önümüzdeki ay yıldız üyelik kostümü kime gelecek? Hanabi'ye mi, Fredrin'e mi, Kadita'ya mı? Ve yıldız üyeliklerle alakalı da çok önemli gelişmeler var. Eğer bir değişiklik olmazsa Ağustos'ta Kadita, Eylül'de Fredrin, Ekim'de Kadita'yı göreceğiz. Sonrasında Yves, Bane ve Hilda yıldız üyelik kostümlerini de oyunumuzda göreceğiz. Yıldız üyeliklerle alakalı son gelişmeler bu şekilde. Hanabi yıldız üyelik kostümünün iz efekti oluşturuldu arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Hatta Fredrin'inki bile oluşturulmuş. Fredrin'in yıldız üyelik iz efekti de bu şekilde olacak. Hanabi'ninki daha güzel duruyordu. Yakın zamanda oyunumuza gelecek olan Moskova kolektörün Walper'ı, Clint yaz kostümünün Walper'ı bu şekilde oldu. Minotaur'un görüntüsü bu şekilde. Cavit Revamp'ı, Kufra Revamp'ı, Nana, Cloud, Cloud'un renklendirmesi, ücretsiz alacağımız Badang Special ve Zilong yaz kostümü. Oyunumuza gelecek olan yeni kostümlerin Walper'ları bu şekilde. Martis kahramanı için böyle bir kostüm anketi var canlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Martis kahramanına gelecek. Hepsi birbirinden güzel. Son zamanlarda Martis için bayağı bir anket gördük. Umarım kısa zamanda yeni bir kostüm gelir. Johnson'la da ilgili böyle bir kostüm anketi var arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Johnson kahramanına yıldız üyelik kostümü olarak gelecekmiş.
Anketteki kostümlere baktığım zaman gerçekten çok mükemmel tasarımlar var arkadaşlar. Öyle böyle değil, bayağı hoşuma gitti tasarımlar. Bence bu anket gelirse kesinlikle yıldız üyelik üstünde daha farklı bir şey olacaktır. Detayları sizlere aktarıyor olacağım. Grow'a gelecek olan Revamp'ın kostümlerine yansıyışı. Birinci yeteneği gördük. İkinci yeteneğe bakalım. Ultiye bakacağız. Venom kostümü. Biri gördük. İkinci yetenek. Venom kostümü ulti. Farklı bir kostüm birinci yetenek. İkinci yetenek kullanımına bakalım. Kalkma efekti. Ultiye bakalım. Epik kostüm birinci yetenek. Epik kostüm ikinci yeteneğe bakalım. Kalkma anına. Epik kostüm ulti hali. Farklı bir hal. Farklı görüntü ikinci yetenek. Ulti hali. Spesyal kostüm birinci yetenek. Spesyal de yanlış hatırlamıyorum. Neyse, ikinci yetenek. Ücretsiz almıştık bunu. Bu da ulti hali. Chat'te kullandığımız emojilerin avatarları olsun ve sohbet baloncukları olsun, bunlarla ilgili Mobile Legends oyunu çalışma yapıyor. Sohbet alanında mesajınızı yazarken yazmış olduğunuz sohbet baloncuğu böyle ışıldayacak. Bu özelliği Mobile Legends oyunu birçok sohbet baloncuğuna getirdi. Artık hareketli animasyonlara sahipler. Yıldız üyelikleri gördük. M4'ü gördük. M5, M6 var. Hero var. Attack on Titan var. Bakalım başka neleri hareketlendirmişler. Kof etkinliği aynı şekilde hareketli. Ruh konakçıları, Kişinden Ses Su. M6 var. Hunter x Hunter var. Naruto var. Başka bakalım. Sıfır attı. Daha yeni geldiği için o hareketsiz gözüküyor ama büyük ihtimalle bunu da hareketli yapacaklar. Çok gerekli miydi? Hayır, ama güzel bir özellik olmuş diyebiliriz. Oha! Bu gördüklerim şaka mı lan? Arkadaşlar Mobile Legends oyunu Freya ne yapmış böyle? Birazdan savaş alanı ulti skill efektlerini de göstereceğim ama kahramanı öyle bir hale getirmişler ki savaş alanında çok efsane kombolar deneyebileceksiniz. Müthiş yetenekler eklenmiş kahramana. Şimdi tek tek sizlere Freya'nın bütün özelliklerini anlatayım. Freya normal halinde düz vuruş, temel saldırı yaptığında temel saldırılarına sekme hasarı eklenmiş. Yani bir rakibinize vururken o rakibin yanındaki diğer kahramanlara da hasarını sekiyor. Birinci yeteneği şu şekilde canlar, Tigreal'in eski birinci yeteneği gibi ileriye doğru kalkan fırlatıyorsunuz ama alan içerisindeki bütün herkese hasar vermiyorsunuz. Kalkan tek hedef odaklı oluyor. Ya işaretlediğiniz rakibe ya da en yakın rakip kimse ona hasar veriyor.
Birinci yeteneği kullanıp kalkan fırlattığınız zaman can barınıza bir kalkan ekleniyor. Bu da çok güzel özellik olmuş. Birinci yeteneğe eklenen mükemmel bir özellik daha var. O da ikinci yetenekten besleniyor. Birinci yeteneği kullandığınız zaman ikinci yeteneğin üzerinde belirli bir süre azalması içerisinde bir yetenek aktif oluyor. Bu sıçrama. Birinci yeteneği kullandığınızda ikinci yetenekte belli bir süre aktif olan özelliği kullandığınızda Freya belli bir mesafede sıçrıyor. Sıçradığı alanda hasar veriyor ama eskiden olduğu gibi sıçrama hasarı çok fazla değil. Ve sıçrama özelliği ikinci yeteneğe bağlı değil. Birinci yetenekle entegreli. Freya'nın ikinci yeteneği aynı diyebiliriz. Düz vuruşlarla birlikte pasifi dolduruyorsunuz. İkinci yeteneği sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama 3 stack'ten sonra havaya savurma yok. Sadece normal vuruyorsunuz. İkinci yeteneği sürekli kullandığınızda da saldırı hızınız artıyor. Dediğim gibi ikinci yetenekteki o sıçrama özelliğini birinci yeteneğe entegre etmişler. Birinci yeteneği kullandıktan sonra sıçrayabiliyorsunuz. Yeni gelecek olan Revamp'la birlikte Freya'nın ultisini kullandığınızda eskiye göre çok daha uzaktan vurabiliyorsunuz ve sekme hasarı da vuruyor. Freya ulti modundayken düz vuruşları birinci yeteneği ikinci yeteneği aynı. Bunlarda bir değişiklik olmuyor. Ulti formuna girdiği zaman seri bir şekilde can yeniliyor. Sıfır candan neredeyse full cana kadar çıkabiliyorsunuz ama olay sadece bu değil canlar. Freya'yı kullanırken ulti tuşuna bastığınız zaman hasarlara karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Yani kulenin içindesiniz. Canınız milim, öleceğiniz, bas ultiyi abi, belirlediğin alana doğru uç, ölme. Ya da team fight'in içerisindesin, canın çok az. Ultiye basıyorsun, kanatlanıyorsun, yere konana kadar hasarlara karşı bağışıklık kazanıyorsun. Yere konduğun zaman zaten o alanda kim varsa onlara da hasarını veriyorsun. Freya'nın ultisiyle alakalı küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Freya'nın ultisinde şöyle bir özellik olabilir. Test sunucusunda test ettim bunu. Team fight'in içerisindesiniz. Ultiniz diyelim bitmeye yakın değil mi? Rakip öldürünce ultinin süresi artıyor. Çok ilginç bir durum. Freya'nın ultisinin süresi daha da uzun olacak böylelikle ama orijinal sunucuya gelirken bunlarda değişiklik olur mu bilmiyorum. Freya'nın son hali bu şekilde. Freya'yı nasıl buldunuz lütfen yorumda belirtin. Canlar, yarın YouTube kanalımda All Star özel mükemmel bir canlı yayın olacak. Bütün kostüm ve kahramanlar açık. İstediğiniz kostümle birlikte 5v5 attıracağım sizlere. Hepinizi yarınki canlı yayınıma bekliyorum. Büyük bir ihtimalle öğleden sonra 2-3 gibi yayını açacağım. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mükemmel videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Ama arkadaşlar sizden tek isteğim var. Şu 50.000 abone sayısına bir ulaşalım ya. Çok teşekkür ediyorum. Yarınki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.